Herkese selam. Bu videomuzda gerçekten Müslüman mıyız? Veya gerçekten ne kadar Müslümanız? Bu konu üzerine konuşacağız. Toplumsal olarak konuyu ele alacağım. Bireysel olarak değil. Şimdi bunu görmek için şöyle bir fikir geldi aklıma. Ve ona bazı kriterler koydum. Kur'an tabii ki yaşanacak. Şimdi bir tane toplum düşünün. Ülke veya nüfus önemli değil. 40 milyon, 50 milyon, 60 milyon. Şöyle düşünelim. Mükemmel bir Müslüman topluluğu. Bir ülke. Ama şunu sakın unutmayın. Mükemmel. Mükemmel nedir? Kusursuz. En ufak kusuru bile yok. Tam. Tam mükemmel. Hatta biraz daha mükemmel yapalım. Şöyle anlatalım. Şeytan bile uğramıyor yani. İblis de uğramıyor. Niye? Yoldan çıkarmaya çalışıyor. Bakıyor ki kimse çıkmıyor. En son terk ediyor ülkeyi. Yani o hale gelmiş artık yani insanlar. Allah'a teslimiyette, Müslümanlığı yaşamakta yani şeytan bile terk etmiş. Böyle düşünün. Çünkü bunu düşünürsek zaten toplumsal olarak hani Türkiye için sadece değil, Müslüman ülkeleri, Müslüman ülkeyiz diyen ülkelerin de ne kadar Müslüman olduğunu kendiniz karar verirsiniz. Yani ben yorum yapmayacağım. Ben sadece kriterleri koyacağım. Şimdi şöyle başlayalım. Müslüman bir ülkede, bu mükemmel bir ülkede ne olmaz? Hırsızlık olmaz. Değil mi? Niye? Allah'a hesap verirsin hırsızlık yaparsan. Cehennem var. Bakın mükemmel bunlar. Yapmazlar. Dolandırıcılık olur mu? Yapmazlar. Olmaz. Niye? Müslümanlar. Adam öldürme olmaz. Niye? Cehenneme gidersin. Bir de bunları şöyle toplayalım. Kısacası suç diyelim. Suç olur mu? Olmaz. Çünkü Allah'a hesap verirsin. Allah hesap vermekten korkuyor. Düşünün, bu toplum mükemmel. Suç işlemiyor. Sıfır. Şimdi bunu bir kademe öteye gidelim suçtan girmişken. Şimdi suç yoksa o Müslüman ülkede ne olmaz? Şöyle bir düşünün. Avukat olmaz. Savcı olmaz. Hakim olmaz. Niye? Bir anlaşmazlık yok ki. Bir suç işleme yok ki. İnsanlar birbiriyle bir anlaşmazlığa düşmüyor ki. Bak tekrar söylüyorum, bu mükemmel bir toplumdan bahsediyoruz. Yani böyle bir şey yeryüzünde yok. Belki olur mu bilmiyorum, Allah bilir. Yani şu anda olmayacağı kesin. Hadi diyelim birer tane oldu. Ne iş yaparlar? Hiçbir iş yapmazlar. Mesela çay kahve içerler. Avukat, savcı. Niye? Kimsenin ihtiyacı yok. Kimse anlaşmazlığa düşmüyor. Hakaret olur mu? Olmaz. Küfür olur mu? Olmaz. Kavga olur mu? Olmaz. Mükemmel toplumdan bahsediyoruz. Bak, bunların hiçbiri yok.
Ve bunlar da Kur'an'da var. Kur'an'ın aslında insanları yaşatmak istediği hayat da bu zaten. Başka? Asker olur. Sınırları korumak için. Müslüman olmayan ülkelerle sınır olabilirsiniz. Peki ne olmaz? Polis olmaz. Bakın. Niye? Suç yok ki, polis ne yapacak? Polis toplumsal olaylar için vardır. Şehirlerde, kasabalarda, değil mi? Köylerde. Polis de olmaz. Ha belki polis nerede olur? Şöyle turizmden dolayı yabancı ülkelerden gelen olur. Hani onlar belki bir huzursuzluk çıkarır diye turistin gittiği yerlerde bir polis olabilir belki. O da bu sebepten dolayı yani. Fakir olur mu? Geçim sıkıntısı çeken olur mu? Olmaz. Dilenci olur mu? Olmaz. Çünkü herkes zekatını verir. Zekatı verilen bir toplumda ekonomi kalkınır. İnsanlar kalkınır. Kimse borç altına girmez. Veya birinin bir borcu varsa hemen ödenir. Evsiz olur mu? Olmaz. Değil mi? Bir Müslüman ülkede birisi evsizim dese ilk kapıyı çaldığı evden içeriye alırlar onu. Müslümanız diye. Allah bunları emrediyor zaten. Bunlar hep ayetlerde var. Sadece yaşanmıyor. O yüzden dedim mükemmel. Şeytan bile girmiyor artık yani. Şeytan bile bıkmış yoldan çıkaramamaktan, şeytan bile terk etmiş o ülkeyi, düşünün. Böyle bir Müslüman ülkesini düşünün. Zaten yurt dışından gelen turist olarak gelen Müslüman olarak döner zaten öyle bir toplumu gördüğünde. Siz nasıl bir güzel toplumsunuz der ya. Şimdi bakın böyle bir mükemmel bir Müslüman ülkesi. Gelişmiş, en gelişmiş olur. Okumuştur, eğitimlidir. Bakın herkes zengin olmaz. Mutlaka. Herkes üniversite mezunu olmayabilir. Ama herkes rahat geçiniyordur. Hatta o ülkede şöyle söyleyeyim. Zekat verecek insan bulamazsın. Çünkü niye? İhtiyacım yok der. Yeter. Ben zaten hiçbir derdim yok ki. Bir Müslüman ülkede karnı tok. Et alamıyor bir durumu olmaz Müslüman ülkede. Eti ayda bir 250 gram alıyor durumu olmaz. O ülkede olmuyor mesela. Mükemmel bu kurduğumuz ülkede yok. Herkes yiyor. Herkes güzel. Herkes Allah'a şükrediyor.
Şimdi bu oluşturduğumuz mükemmel Müslüman toplumundan bakın bunları daha da çoğaltabiliriz. Yani zekatını mesela yurt dışına verir. Hatta Müslüman olmayanlara bile verir. Hani bu para nereden geliyor ya? Bunlardan geliyor. Bunların dininde böyle bir emir varmışlar. Merak eder insanlar ya bu nasıl bir dindir diye. Veya gidebilecek bir gidip de görelim şu ülkeyi der. Gelen de Müslüman olur bakın. İşte böyle bir mükemmel bir ülke, Müslüman ülkesi. Düşünün. Şimdi Türkiye'de dahil veya diğer ülkeler, Müslümanım diyen ülkelere de dahil ne kadar Müslüman ülke olduğuna siz karar verin. Bu videoyu da sadece böyle bir şablon oluşturdum. Siz düşünün, siz kendi kararınızı verin. Ne kadar Müslümanız. İşte o yüzden Kur'an anlat, oku. Ya uygulanmadıktan sonra bir faydası da yok artık. Yani Allah'ın emirleri, ya Allah diyorsunuz ki işte mesela değil mi? Ya Kur'an'da bu var. Bırakın hadisle, tamam da onu uygulamadığın zaman da bir faydası yok. Ve şu anda uygulanmıyor zaten. Ya bir iki kişi olabilir. Ben toplumsal bazdan bahsediyorum ama. Değil mi? Ya Türkiye'de her gün neredeyse bir tane kadın öldürülüyor zaten. Bakın işte bu kriterleri düşünün. Bu kriterler daha da artar. Artırabiliriz de. Ve ne kadar Müslüman olduğumuzu düşünün. Yani buradan birden 10'a bir numara versek, hani 10 en üst desek, 1 en alt desek kaç numarada olur? Türkiye, Suudi Arabistan, Irak, İran, Afganistan, Pakistan. Düşünün. Bayağı altlarda olur değil mi? İşte inşallah belki bir gün olur. Göremeyiz belki. Bu gidişatta göremeyeceğiz gibi geliyor. Ama her zaman söylerim. Allah'ın helak ayetlerini okuyun. Bakın her zaman söylüyor. Yerinize başka toplum getiririz ayetleri var. Yani bu dediğim mükemmel Müslüman ülkesi olabilir ama bizi helak edebilir. Onun için. Ve ben bu konuda birazcık aslında düşünceliyim. Çünkü ayette ne diyor? Bu din bütün dinlere üstün gelecek diyor. Bakın bunları birleştirince aslında böyle bir helaka mı gidiyoruz diye düşünüyorum ben. Yani benim şahsi fikrim aslında gidiyoruz da zaten. Çünkü bizimle olacak iş değil bu. Yani toplumsal olacak bir anda düzelip Allah ne diyor? Bir anda sizin kalbinize indirmeyeceğiz diyor. Yani indirecek değiliz diyor. Biz de yani kusura bakmayın kimsenin doğru yola geleceği yok zaten. Yani gidişat onu gösteriyor.
Ne diyelim, Allah herkese tövbeyi nasip etsin. Böyle bir Müslüman ülke modeli oluşturdum ki dediğim gibi bu kriterler artırılabilir daha da. Ne kadar Müslüman ülke olduğumuzu kararını sizler verin. Herkes düşünsün. Kur'an'a dönün. İnşallah tövbe etmek lazım. Gerçekten zor günler ve daha zor günler geliyor. Hatta 2021 işte girdik. 2, 2023, 24 pek daha iyi olmayacak. Gittikçe daha kötüye gidiyoruz maalesef. Öyle görünüyor. Bununla ilgili Kur'an'da da işaretler var. Onunla da ilgili çekeceğim bir video. İnşallah belki haftaya artık onu. Kalın sağlıcakla, Allah tövbeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun diyelim.